Mehmet Tezkan, yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Atatürksüz Türkevi A K P'ye hayırlı olsun. Cumhurbaşkanı New York'ta Türk evini açtı. Medyası yere göğe koyamadı. G altıya girmemizin belgesiymiş. Türkiye yine merkezi Türk evi ile bu bölgenin en stratejik ve en güzel yerinde adeta yeni dünya siyasetinde ben de varım diye mesaj veriyormuş. Amerika'daki Müslüman toplumu adına yapılan konuşmalarda Erdoğan'a siz sadece seksen üç milyonluk ülkenin değil, kül Müslüman dünyanın liderisiniz diye hitap edilmiş. Birleşmiş Milletler binasının karşısına yaptığımız gökdelen başyapıtmış. iki bin yirmi üçe giden süreçte uluslararası toplumdaki yerimizin bir yansımasıymış. Uzatmayayım, Cumhurbaşkanı ile Amerika Birleşik Devletleri'ne giden gazetecilerin yazdıkları bunlar. Meseleyi daha da abartan var ama onlar da eksik kalsın. Konuya nereden gireceğimi bilemedim. O kadar çok ayağı var ki. Gökdelenle başlayalım mı, ne dersiniz? Baştan söyleyeyim, bina yaparak itibar olmaz. Gökdelen dikmek bir ülke için gurur meselesi değildir. Sorum şu, Atatürk'ün Çankaya'daki bağ evinden Cumhurbaşkanı Köşkü'ne dönüştürdüğü mütevazı yapıyı ıskartaya çıkarıp yerine Beştepe'de bin yüz odalı saray yapılınca ülkenin itibarı mı arttı? Yo. New York'taki gökdelen Türk evi de itibarımızı arttırmayacak. İktidarı destekleyen yazarın iddia ettiği gibi dünya siyasetine o gökdelen vesilesiyle damga vurmayacağız. Bir de utanmadan Birleşmiş Milletler karşısına ilk defa Türk evi açıyormuşuz. Bu bir ilkmiş, Erdoğan siyasetinin yansımasıymış gibi yayın yapıyorlar. Yapılan şu, eski binayı yıkıp iki buçuk milyar lira harcayarak yerine yenisini yaptılar. Gökdelen inşa ettiler. Birleşmiş Milletler'in karşısında zaten bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri binamız vardı. New York konsolosluğumuzla Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğimiz zaten oradaydı. İhsan Sabri Çağlayangil'in üç milyon dolar ödeyerek aldığı binaydı. Yanındaki yer de alındı. iki bin on yedide eski bina yıkıldı, yerine bu bina yapıldı. Yani Türkiye orada hep vardı. Sadece bina yenilendi. O zaman bu şaşa niye diyeceksiniz? O bölgede böyle bir arazi bulunup ilk defa böyle bir merkez oluşturulsaydı düşünürdüm ama o da değil. O merkez kırk yıldır var. Merkez aynı, bina yeni. İlk defa olsa bile bu şatafatın anlamı ne? New York sokaklarında Cumhurbaşkanı arabasının önünde ve arkasında neredeyse yüz yüz elli arabalık konvoy, yarısı koruma. Amerikalılara gövde gösterisi mi yaptık? yüz yüz elli araçlık konvoyla New York caddelerini turlayarak itibarımız mı yükseldi? Amerikalılar vay be Türkiye ne büyük bir ülkeymiş mi dedi. Yoksa ne görgüsüzler, Türkiye Arabistan gibi sultanlık ülkesi mi diye düşündüler. Birbirlerine hala padişahlık yıkılmamış galiba diye mi sordular? Hangisi?
Ben söyleyeyim. Gökdeleni diktik, itibarımızı yerle bir etti. Vaziyete bakın. İngiltere Başbakanı iki korumayla yürüyerek Türk evine geliyor. Türkiye Cumhurbaşkanı yüzlerce koruma, yüzlerce zırhlı araçla Türk evine gidiyor. Başka söze gerek var mı? Ayıp. Saray çevresi, iktidar medyası büyük gurur diye pompaladı ya. Aslında yaptıkları büyük skandal. Amerika'ya iki uçak kaldırdılar, yüzlerce yolcu. New York caddelerinde maç kazanan takımın taraftarları gibi zırhlı araçlarla tur attılar. Amerikan yapımı, Avrupa yapımı devasa araçlarla trafiği kilitleyip tur atarak büyük devletiz havası pompalamaya çalıştılar. Orta Doğu kafası. Bana göre skandal. Skandalın daha da büyüğü var. Cumhurbaşkanı çocuklarının etkin olduğu Türkiye Gençlik Vakfı'yla Ensar Vakfı'nın Amerika'da kurduğu Türkfen Vakfı'nın düzenlediği toplantıda konuştu. Amerika'daki Türk gençlerine hitap etti. Aynen şöyle dedi. Hepiniz de tarihiyle, birikimiyle, vicdanıyla, değerleriyle, mağdur ve mazlumlara sahip çıkmasıyla maruf necip bir milletin evlatlarısınız. Atanız Sultan Alparslan'dır, Fatih'tir, Yavuz'dur, Sinan'dır, Barbaros'tur, Hayme Ana'dır, Nene Hatun'dur. Atatürk nerede? Yok. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet sayesinde on ikinci Cumhurbaşkanı olan kişi birinci Cumhurbaşkanı'nı anmıyor, yok sayıyor. Biz de Diyanet İşleri Başkanı'na camilere Atatürk'ü sokmuyoruz diye kızıyorduk. Demek ki talimatla sokmuyormuş. Cumhurbaşkanı ülkenin kurucusunu New York'ta yıkıp yeniden yaptığı Türk evine sokmadığına göre çok acı, çok yaralayıcı. Merak ediyorum, Cumhurbaşkanı'nın Atatürk'ü yok saymasını New York'a özel uçakla giden gazeteciler ve gazeteleri konu edecek mi? Yoksa görmezden gelip New York'u fethettik, dünya siyasetine damgamızı vurduk, artık bize sorulmadan Birleşmiş Milletler'de kuş uçmaz, bina süper olduğumuzun kanıtı güzellemeleri mi yapacaklar? Büyük ihtimalle. Son söz, binayla betonla itibar olsaydı Türkiye uçardı. Kişi başına düşen gelir sekiz bin dolar değil yirmi bin dolar olurdu. Aklıma geldi, iki bin yirmi üçte kişi başına gelir yirmi üç bin dolar olacaktı. Erdoğan söz vermişti, inanıp oy vermiştik. İki yıl kaldı. yirmi üç bin dolar olacak mı? New York'un göbeğine gökdelen dikmemiz, şaşalı törenler düzenlememiz yirmi üç bin dolara ulaşmamızı sağlar mı? Mehmet Tezkan.